Herkese merhabalar arkadaşlar. Almanca A iki seviyesi cümle örnekleri ve çevirileri videolarımıza hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzla, ilk on cümle örneğimizle startı veriyoruz. İsterseniz gelin birlikte ilk cümle analizimizle başlayalım. Ich habe heute eine Einladung bekommen. Bugün bir davet aldım diyor. Burada bir perfect zaman yapısı var. Habe bekommen gördüğünüz üzere. Ich ben demek, habe bekommen aldım anlamına geliyor. Bekommen'ı almak. Heute bugün demek. Die Einladung davet, daveti anlamında. Ancak burada belirsiz artikelle yani eine ile kullanılmış. Dolayısıyla aynı aynıya dönüşüyor die'den dolayı, bu kelimenin artikeli die olduğu için eine Einladung bir davet. Bugün bir davet aldım diyoruz. Ich habe heute eine Einladung bekommen cümlesinde. Am Wochenende muss er arbeiten. Hafta sonları çalışmak zorunda veya hafta sonu çalışmak zorunda diyoruz bu cümlede. Am Wochenende aslında an dem Wochenende'dir ancak kısaltmasıyla am Wochenende diyoruz. Hafta sonu, hafta sonları anlamına gelen bir cümle. Muss er, bakın bir zorunluluk, zorunluluk bildiriyor bu muss ifadesi. Er üçüncü tekil şahıs, o anlamına geliyor. Maskülen isimler için kullanılıyor. Arbeiten çalışmak, o hafta sonu çalışmak zorunda şeklinde çevirebiliriz. Soll ich am Montag bei dir vorbeikommen? Pazartesi günü sana gelmeli miyim? Sana uğramalı mıyım anlamına gelen bir cümle. Ben pazartesi am Montag bei dir sana, sende anlamına gelen bir ifade. Bei dir sana, sana diye çevirebiliriz burada. Vorbeikommen uğramak, gelmek, uğramak anlamında kullanılan bir yapı. Soll da var. Gelmeli miyim? Pazartesi günü sana uğramalı mıyım? Gelmeli miyim şeklinde çevirebiliriz. Soll ich am Montag bei dir vorbeikommen cümlesini. Sie kommt gleich. Yakında veya kısa zamanda gelecek diyorum. Sie üçüncü tekil şahıs. Feminen isimler için kullanılıyor. O anlamına geliyor. Kommen gelmek. Sie kommt o gelir veya geliyor. Gleich. Gleich arkadaşlar burada yakında, kısa zamanda anlamına geliyor. Bu çok kullanılan bir yapı. Ich komm, ich komm gleich deriz mesela. Hemen geliyorum, kısa zamanda geliyorum, yakında geliyorum anlamına gelen bir yapı. Burada da sie kommt gleich yakın zamanda, yani o kişi yakın zamanda, kısa zamanda gelecek diyorum. Ich rufe nächste Woche noch einmal an. Gelecek hafta tekrar arayacağım, bir kez daha arayacağım anlamına gelen bir cümle. Ayrılabilen bir fiil var, var burada. Anrufen telefon etmek, aramak anlamına geliyor. An sona gelmiş arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ich rufe nächste Woche noch einmal an. Gelecek hafta Bir kez daha, noch einmal bir kez daha telefon edeceğim diyorum. Arayacağım. Ich rufe nächste Woche noch einmal an. Ayrılabilen fiil olduğu için burada yani ikisini bir araya getirmekte biraz zorlandım. Dolayısıyla ich rufe nächste Woche noch einmal an. Gelecek hafta ben bir kez daha arayacağım şeklinde çevirebiliriz. Wann können wir uns treffen? Ne zaman buluşabiliriz diyor cümlede. Wann ne zaman demek. Können ebilmek anlamına gelen bir yapı biliyorsunuz. Wir biz demek. Uns burada treffen'la kullanıldığı için arkadaşlar cümle uns yani refleksif bir yapı var burada. Treffen buluşmak, toplanmak, buluşmak anlamına geliyor. Ne zaman buluşabiliriz anlamına gelen bir cümle. Wann können wir uns treffen? Bu da çok sık kullanılan bir yapı. Günlük hayatta duyabilirsiniz bunu. Bist du auch eingeladen? Sen de davetli misin şeklinde bir cümle. Arkadaşlar burada bir pasif yapı gibi bir yapı var. Baktığınız gibi, gördüğünüz gibi. Bist du eingeladen? Davetli misin? Einladen vardı ya fiil. Burada da Einladung isim hali var. İşte onun perfect hali, çekimlenmiş hali. Bist du auch eingeladen? Sen de davetli misin şeklinde. Yani burada bis'le kullanıyoruz. Dolayısıyla bist du auch eingeladen? Sen de davetli misin şeklinde çevrilebilir. Wie viele Gäste kommen? Wie viele Gäste kommen cümlesi kaç misafir geliyor anlamında. Wie viele kaç tane demek. Ama burada tabii Gäste yani misafirler kelimesiyle kullanıldığı için kaç tane misafirler geliyor demiyorum. Kaç kişi, kaç misafir gelecek anlamında wie viele Gäste kommen şeklinde kommen gelmek. Wie viele Gäste kommen cümlesini bu şekilde çevirebiliriz. Nächste Woche habe ich Zeit. Gelecek hafta zamanım var. Nächste Woche habe ich Zeit. Nächste Woche gelecek hafta demek. Zeit haben zamanı olmak, zamana sahip olmak. Ich ben demek zaten. Gelecek hafta zamanım var diyoruz. Gelecek hafta ben zamana sahibim. Wartest du noch auf Frau Müller? Hala Bayan Müller'i mi bekliyorsun şeklinde bir cümle. Warten beklemek. Du'ya göre çekimden de wartest du diyoruz. Noch burada hala anlamında devam eden, hani hala bekliyor musun şeklinde soruyorum. Auf Warten ile kullanılır. Kimi bekliyorsak, neyi bekliyorsak auf'u kullanırız ondan önce. Burada Frau Müller'i, Bayan Müller'in bekleyip beklemediğini soruyoruz karşımızdaki kişiye. Dolayısıyla auf Frau Müller diyoruz. Wartest du noch auf Frau Müller? Müller hala Bayan Müller'i mi bekliyorsun şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ilk cümle ilk cümle analizi videomuzda A iki seviyesinde Almanca'da. Bundan sonraki videolarımızda devam edeceğiz. Umarım faydalı olur. Çalışmalarınızda yürekten başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, esen kalın.